Birisi kesin kek pişiriyor. Canı yanıyor mu? Hayır, yanmıyor. İyi misin? İyiyim, iyiyim sağ ol. Bu okul formu numarası süperdi. Gerçekten. Nasıl aklıma geldi hiç bilmiyorum. Ama okulun oradan döndüğümüzü görünce çok şaşırdım. Depoyu bulabilir misin? Emin olamadım tabii. Arabadan mı anladın orada olduğumuzu? Ne arabası? Hani sana arabanın rengini mesaj attım ya. İki adam Kerem'le bizi kaçırıyorlar dedim. Hatta mesajı attığımı görünce adamlar telefonlarımızı alıp arabadan attılar. Ben mesaj falan almadım. Ne zaman attın mesajı hatırlıyor musun? Saat bir bilemedin ikiydi. Saat bir iki gibi ben... Bir iki gibi ben... Şirketten çıkmıştım. Yeşim'le yemeğe gittim. Onun da şirket işini konuşmak için. May Çifte kumrular mutfakta ha? Ben odadayım Tınar. Erkek kokusu Ne oldu sana? Bir şey olmadı. Ufak bir kaza. İyi misin peki? İyiyim. Sana bir şey soracağım ama dürüst olacaksın. Bugün yemekteyken telefonumu karıştırdım mı? Yok. Toprak bana önemli bir mesaj atmıştı. Ama ben alamadım. Allah Allah. Bir telekomünikasyon hatasını da bana mal edecek değilsin herhalde değil mi? Hem... Ne yazmış? Yoksa mutfak için randevu mu vermiş? Sen sildin değil mi? Bazen yaptıklarının neye mal olacağını düşünemiyorsun. Pırsın gözlerini kör ediyor resmen. Bu kadar önemli ne söylemiş olabilir ki? Merak ettim doğrusu. Yaptığım bu düşüncesizce davranış yüzünden Kerim'in de başı belaya girebilirdi. Ateş oynuyorsun Yeşim. Ve bu da benim hiç hoşuma gitmiyor. şöyle. Bugün yaşananları bizden başka hiç kimse bilmeyecek. Süpersin abi sağ ol. Sakin ol. Sadece yaşananları bilmeyecekler dedim. Bunları yok sayacağım anlamına gelmiyor bu. Bundan sonra sözümden çıkmayacaksın. Tamam mı? O bakışları da sil gözünden. Niyetim seni köle yapmak değil. Kerem. Ben senin arkadaş olmak istiyorum. Sana gerçekten abilik yapmak istiyorum. Ondan sonra attığın her adımı bana haber vereceksin, tamam mı Aslan? Tamam abi. Yarın sabah da hazırlan. Kimsenin haberi olmadan şu karakol işini halledelim. Olur mu? Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim. Toprağa teşekkür et. O olmasaydı ben bu noktaya zor gelirdim de. İyi akşamlar amca. İyi akşamlar Fox Haber'e hoş geldiniz. Sayın seyirciler dünya ismi kaldı oğlum. Şu olanlara baksana. İnsanoğlu tabiatın karşısında nasıl da çaresiz kalıyor. Biz de başımıza gelenlere hayıflanıyoruz. Sersefil oldu insanlar. Dünyanın çivisinin çıkması böyle bir şey demek ki. da kendisine yapılanların karşılığını böyle veriyor işte insanoğluna. Yüzüne oldu oğlum? Bir şey olmadı amca. Emin misin? Benim dikkatsizliğim önemli bir şey değil. Ne bu Çınar'la gece görüşmeleri falan? Yok bir şey. Bana yalan söyleme Kerem. Bütün gün ortada yoktun. Şimdi de gelmiş böyle salon köşelerinde gizli gizli, gizli toplantılar falan yapılıyor. Biraz önce Çınar da bir ton şey söyledi aşağıda. Neymiş karısının mesajını silmişim. Neymiş senin hayatını tehlikeye atıyormuşum falan. Bir sürü şey işittim yine. Hayır kız köylü kurnazlığı yapıyor. Kabak benim başıma patlıyor. Boğup atacağım en sonunda o gerzeği o olacak. Bir de böyle masum ayaklarıyla falan dolaşmıyor mu ortada? Deli oluyorum resmen. Aptal işte. Ne olacak? O kız hiç de aptal değil. Vay <laughs> vay vay vay. Ne oldu sevgili kardeşim? Nereden çıktı bu toprak aşkı? Bence o iyi bir kız. Tamam. Çınar'la arana girmiş olabilir. Kıza gıcıksın ama bence buraya gelirken senden haberi bile yoktu. <laughs> Bak ben çok yorgun. Daha sonra konuşuruz tamam mı? Şimdi sırası değil belki ama aklıma geldi. Tekstil işinde Reyhan'ı sen mi istedin? Evet amca. Ne oldu bir şey mi oldu? Hiç. Sadece fikir kimden çıktı onu merak ettim. Ben teklif ettim. O da sağ olsun kırmadı kabul etti. Malum, işim bu işlerde tecrübesiz. Hem Reyhan ona destek olursa benim de gönlüm rahat edecek. Bu iş Reyhan'a da fazla zorlamaz zaten. Doğuma kadar dişleri oturturuz. Ondan sonrasında işim halleder. İyi yapmışsın oğlum. ben çıkıyorum. Şirkete gideceğim. Hayırdır oğlum? Çocuklar yangın söndü. Önemli bir şey yok dediler ama ben gene de gidip bir kontrol edeyim. Sigortacılar gelmeden hasar görmek istiyorum. Aksilik işte. Allah'tan kimsenin canına zarar gelmedi. Çok şükür Allah. Ucuz atlattık. Hadi iyi akşamlar. Sana da oğlum. Bana bak, hayırlı haber vermeyeceksen hiç konuşma. Merak etmeyin İkbal Hanım. Zümrüt Hanım'la konuştum. Yarın saat 10'da şirkete ziyarete gideceğim. Birlikte sabah kahvesi içeceğiz. Allah Bu çok iyi oldu işte. Aferin.